Arkadaşlar bugün EA FC 24 Euro 2024'ün yanılmıyorsam 28. bölümle karşınızdayım. Yokluyorsanız Fransa Polonya maçı yapmıştı. Bu bölümde sadece eğer daha fazla EA FC 24 Euro 2024 bölümünün gelmesini bekliyorum. Euro 2024 bölümü sağ bizim arkadaşlar Avrupa Futbol Şampiyonası maçlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım bu bölümde arkadaşlar Portekiz Gürcistan maçı yapacağız arkadaşlar. Bir sonraki bölümde arkadaşlar yine Portekiz'de maç yapacağız ve rakibimiz arkadaşlar Slovenya olacak. Ve artık ondan sonraki bölümlerde arkadaşlar artık yarı final maçlarına başlayacağız. Ardından da final maçımızda serimizi bitireceğiz arkadaşlar. Bu serimizi bitireceğiz. Portekiz Gürcistan maçını yapacağız bu bölüm arkadaşlar. Ve Cristiano yine ortalığı fena halde yağdıracak. Şimdi kadromuza bakalım. Kadroyu bence değiştirmeye çok gerek yok. Mesela burada tanıklarımız var mı? Şu Sergio Ramos muydu adı? Sergio Ramos'un adı şöyle Mendes'in yerine koyalım bence Sergio Ramos'u. Bakalım. Aşağı koyacağımız bir şey var mı? Bence yok. Bir sonraki herhalde ikinci yarıda koyarız. Ve maçımıza başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Portekiz Gürcistan maçını yapacağız. Bakalım ne olacak, hep birlikte göreceğiz. Geçen ben bu arada yani bu izlenmesi az oldu ama olsun. Portekiz şu anda antrenmanlarda.
Well, this is the kind of match every football fan looks forward to. A lot on.
EA FC 24 Euro 2024'te Portekiz Gürcistan karşı karşıya. Hadi bakalım.
Welcome everyone on a perfect night for football with the floodlights beaming down.
Nasıl maç olacak hep birlikte göreceğiz. Geçen bölüm arkadaşlar bu serimizde rekor kırmıştık.
I'm Derek Ray, and sharing commentary with me as usual is Stuart Robson.
20 gol atmıştık. Bakalım bu bölümde kaç gol atacağız?
And it's match day one in the 2024 UEFA European Championship.
Top şimdi bizde.
It's Portugal, and they take on Georgia.
Cristiano Ronaldo.
Well, these teams know they cannot afford to drop points today.
Portekiz'in gözde efsanevi oyuncusu Rafael Leao ağlamadık.
It's so important they are consistent throughout the group stages if they want to progress further in the tournament.
Gürcistan kalecisi aldı.
Here's how it looks for Portugal. Bruno Fernandes plays alongside Ronaldo.
Palhinha, Ronaldo ve gol!
That is a very bright start. Perfect way to open.
Cristiano Ronaldo attı. Cristiano Ronaldo. Şimdi nasıl attığımızı izleyelim.
Well, this replay shows just how good Ronaldo is when he runs with the ball. And I have to say, the finish from Ronaldo is just brilliant.
İşte budur.
He's such a good technician. It's a Wonderful goal.
And back underway. 1-0 it is.
1-0 oldu durum.
Mikautadze.
Palhinha. Ardından Bruno Fernandes. Ve Cristiano Ronaldo Allah.
Determined defending.
Kapamadı. Kaptık.
And he's in. The game has been turned on its head.
Ve gol!
They have never stopped believing, and now they sense victory.
Cristiano Ronaldo attı. Ronaldo! En sevdiğim oyunculardan ya. Cristiano Ronaldo. Şimdi attığımızı izleyelim.
Well, as you can see, the defending is all over the place. That's far too easy for the attackers. The goalkeeper's got absolutely no chance there.
İşte budur.
So 2-0 now. George Mikautadze. Can he keep his composure?
Bruno Fernandes. Top şimdi Cancelo'da. Pepe. Pepe'den sonra Vitinha alamadı.
Ferreira.
Top Gürcistan'da şimdi. Palhinha.
Considerable momentum, courtesy of Ronaldo.
Cristiano Ronaldo. Ayda.
But what can he produce from here? Well, nothing comes of it. It looked promising.
Vitinha. Ayda. Vitinha. Bruno Fernandes. Top şimdi Cristiano Ronaldo'da.
Ronaldo. Ronaldo!
Ve gol!
And that's the hat-trick! Tearing apart this defence time and again.
Ronaldo attı. Ronaldo.
They simply can't handle him.
İşte budur. Şimdi nasıl attığımızı izleyelim.
Well, here's the replay. He's got such quick feet, hasn't he? Just look how he goes past his marker to get his shot away.
İşte budur.
That's a really good goal.
So back in action. It's been all Portugal so far. You sense there could be extra punishment in store. And they stop them in their tracks.
Ruben. Ruben'den sonra Rafael Leao
And threading it through.
ve Cristiano Ronaldo.
And Ronaldo just needs to remain level-headed.
Ronaldo atamadı.
It was on his own. He had the goalkeeper to beat, but failed to do so.
O kadar uğraşmış da atamadı.
Well, he just needed to show a bit more composure there. Take a little bit off the shot, I think.
Bunu Bernardo Silva ayda.
Oh, he's lost possession.
Pepe George Ramos bir adı. Artık adı annesi Sergio Ramos değil.
Fine work from Portugal to win back possession.
Sergio Ramos başka ülkede galiba o. Cristiano Ronaldo Allah. Kaptılar. Bakalım bu bölüm rekor kırabilecek miyiz?
Being pressed here.
Geçen bölüm rekor kırdık. Fransa-Polonya maçında. Hatırlarsınız bir önceki bölümde.
Just have to make sure they don't get caught on the counter-attack.
İzleyenler, biri izlemeyenler de bu kadar izlesin.
Ruben.
Very quick thinking there.
Ronaldo. Cristiano Ronaldo gidiyor. Ayda kaptılar. Gürcistan kaptı. Ramos.
Oh, what a chance!
Ronaldo gidiyor. Ronaldo gidiyor. Ve atamadı.
Well, the keeper is happy the ball was there.
Bir kez daha atabilecek mi? Attı.
And in! Oh, yes! Exactly what they were hoping to produce.
Attı. Cristiano Ronaldo attı.
They've delivered the goal.
Şimdi nasıl attığımızı izleyelim.
Well, here's the replay, and just look at his reaction to the initial shot.
Top direkten döndü.
He's so sharp.
Arkasından bir kere daha atmayı denedi ve attı.
He deserves that goal.
Gördüğünüz gibi attı. Yalnız ayağı öyle bir attı ki topu. Çok güzel attı valla.
And this is turning into something of a rout. 4-0. And quick thinking defensively. And he's broken free.
Ronaldo ayda.
A magnificent stop.
Well, it should be a goal, but take nothing away from the keeper.
Korner oldu.
That's a brilliant save.
Şöyle hemen adamımız Ronaldo'yu seçelim.
Trying to deliver it accurately.
Bruno Fernandes ayda. Bruno Fernandes bir kez daha deneyecek. Ruben.
Firing it towards goal.
Ruben atamadı.
Well, just centimetres away, narrowly wide.
Yeah, but the goalkeeper had it covered, no doubt about that.
Top şimdi Gürcistan kullanacak.
I think he would have saved it.
Top şimdi Gürcistan'da.
And giving it away.
Cancelo, Ramos ve arkasından Cristiano Ronaldo.
Ronaldo.
Allah. Kaptılar. Rafa Leao. Rafa Leao'dan sonra Ronaldo.
Ronaldo, he's in with a chance.
Ve gol!
He's found the net.
İşte budur, işte budur.
Joy unconfined.
Attık abi. İşte budur. İşte budur ya.
Well, just look at how poor the defending is here.
Şans attığımızı izleyelim.
But I have to say, it's still a very tidy finish. He looked really assured there.
Blistering first half display, and just look at that score.
Pahinha, Vitinha, Allah.
Giorgi Kochorashvili.
Ne kadar uzun bir isim var Gürcistan'da bir tane oyuncu. Rafa Leao, Ronaldo
Nice weight on the pass. And could it be Cristiano Ronaldo?
ve gol!
Oh, yes! It's gone in! And now a chance for them to revel in the moment.
Ronaldo attı. Ronaldo. İşte budur ya. Şimdi nasıl attığımızı izleyelim.
Well, here's the replay, and he shows great awareness to play this through ball. And this is Ronaldo at his best.
İşte budur.
He's composed, he shows great technique, and he just smashes it beyond the keeper.
And he keeps going. Well, didn't go to plan in the end.
Pepe. Hayda kaptılar. Mesela bunun ismi çok uzun. Bunun da ismi çok uzun.
Showing a lot of guile there.
Gürcistan'da.
Well, defending always has to be a team effort.
Pepe.
Good piece of covering.
Palhinha. Ronaldo.
And it's a quality pass.
Rafael. Hava pası.
Fancies it. Oh, excellent diving stop.
Hayda. Bernardo Silva atamadı. Koynaş. Her şu an Bruno Fernandes diyelim bence. Bruno Fernandes.
So the corner played into the box.
Ramos. Arkasından Vitinha.
Vitor Ferreira. Really good build-up, but no end product.
Top Gürcistan şimdi.
And the keeper doesn't have to worry too much about that one. Being pressed hard.
Vitinha Allah.
Well, doesn't have to do it on his own. Well, nothing comes of it. It looked promising.
Vitinha.
Oh, just mistimed his run, and the flag going up.
Offside.
1 minute of stoppage time has been added on. That's a good ball.
Palhinha. Ronaldo. Ya topu kaptılar ve ilk yarı 6-0 bitti.
So the whistle then. We're at the halfway stage.
Ve şimdi hemen takım yönetime giriyoruz. Buradan bakıyoruz. Vitinha oyundan çıksın. Joao Felix gelsin. Benim en sevdiğim oyunculardan. Bu arada Ramos'u bence buradan çıkartalım. Yerine Jota gelsin. Jota. Ve maça başlıyoruz. İkinci yarı başlıyor.
So the two teams have switched around, and the second half is underway.
Joao Felix'i aldık. Ve Jota'yı aldık.
An effective challenge.
Bernardo Silva. Joao Felix.
Portugal finding space on the wing, and in with a real chance.
Joao Felix.
That ball was put into the right area, but no one able to capitalise.
Ama top maalesef yetişemedik. Rafael Leao'dan güzel bir atış.
Might work out. And Bernardo Silva in a productive position potentially.
Bernardo Silva ve gol!
A goal!
Bernardo Silva attı.
He's dispatched it, much to the sheer delight of the fans.
Şimdi nasıl attığımızı izleyelim. Bernardo Silva attı. Gördüğünüz gibi Bernardo Silva.
Well, as you can see again, Fernandes plays a perfectly weighted pass beyond the defenders, and Bernardo Silva does the rest.
Şu gördüğünüz gibi.
He hits through the back of the ball with such power. What a great finish that is.
Ronaldo.
Ronaldo lost it. Ronaldo on the move. Well, it could be on for him here.
Ve gol! Cristiano Ronaldo attı. Cristiano Ronaldo. Bu bölümün adamı gene. Portekiz'de her oynadığımda Ronaldo'yu atıyorum ya. Şimdi nasıl attığımızı izleyelim.
Well, I won't get tired of watching this. It's an outstanding bit of play. Just look how far he runs with the ball.
İşte budur.
That's a great goal.
George Mikautadze. And possession changing hands.
Palhinha. Ronaldo.
That's a splendid ball from Ronaldo.
Bernardo Silva ve gol!
Bernardo Silva's in behind. And he's made it a brace for himself.
Bernardo Silva attı. Bernardo Silva.
The defender's just unable to stay with him.
Bernardo Silva. İşte budur.
And he's having a field day.
Şimdi nasıl attığımızı izleyelim bir.
Well, you have to ask, where's the defending? The keeper is completely exposed, but he still had to finish it, and he did it really well.
İşte budur.
It's a good goal.
Bernardo Silva.
And Portugal regaining possession.
Rafael Leao ve Ronaldo. Ronaldo'dan sonra Cancelo, Joao Cancelo.
Cancelo. On to Silva. Well, I think he'll be kicking himself. Ruled offside.
Offside.
Well, his instinct should have told him he was offside there. He has to be more alert in the box.
Not much time to make up his mind. A very effective challenge put in.
Joao Felix.
And threading it through. Could be the moment for Ronaldo.
Ronaldo. Ve gol!
It's gone in! And well, he might celebrate on the back of that.
Cristiano Ronaldo attı gene ya. İşte budur. Cristiano Ronaldo attı. Şimdi nasıl attığımızı izleyelim.
Well, first of all, where's the defending? They're all over the place. But give him some credit. That's a good finish.
İşte budur.
Great composure.
Totally fooled him. And he's broken free. Oh dear, oh dear. The goal was at his mercy.
Top şimdi bizde. Costa.
Tame effort. Ronaldo.
Ronaldo güzel hava pasını attı.
30 minutes left of play.
Ronaldo kafa vuruşu yaptı. Ronaldo gene gidiyor. Yine gidiyor.
Portugal have possession once more.
Dur bırak bilmeden.
Can he find someone at the far post? And it goes down as a chance for him.
Hayda. Rafael atacaktı, atamadı. Kafa vuruşu yaptı o da.
Well, the cross was good. So too the movement in the box. It deserved better, really.
Giorgi Chakvetadze.
Bruno Fernandes ve Ronaldo.
Oh, Footwork. And this time it's in!
Ve gol!
Fabulous goal!
Attık işte budur.
And just look at the celebrations.
Ronaldo attı. Güzel bir gol sevinci yaptı orada.
Well, this is worth seeing again. Just look how Ronaldo goes beyond his man, and Ronaldo finishes it so much quality.
İşte budur. Attı vallahi ya.
Just look how much power he hits this with. It's a top-class goal.
Oradan bir döndü. Arkasında atmayı başardı.
George Mikautadze.
Palhinha.
Tremendous intuition to win it back.
Bruno Fernandes.
Ronaldo, opportunity it is.
Ve Ronaldo.
And the pass getting in the way.
Ayda direkten döndü. Joao Felix atmaya çalışacaktı, atamadı.
And a corner kick, the referee's verdict.
Direkten döndü. Joao Felix seçeceğim.
Who can they pick out? Oh, managing to beat him.
Bernardo Silva. Bruno Fernandes atamadı.
Oh, he wasn't necessarily favourite to win that challenge.
Ruben Allah. Kakarale miydi ismi?
Just 20 minutes remaining now.
Herhalde o var Gürcistan'da.
Determined defending.
Ha, tek bildiğim o. Kavalare. Cancelo, Joao Cancelo. Yine kaptılar. Top şimdi bizde Palhinha. Yine kaptılar.
And the pass not finding its target.
Bernardo Silva. Yine kaptılar. 11-0 oldu durum.
Effective piece of pressing. Oh, he's lost possession of the ball.
Joao Felix. Yine kaptılar. Habire kapıyorsunuz oğlum siz de.
And this might not be the ideal situation for them.
Ayda. Joao Cancelo. Palhinha. Top şimdi bizde.
And it's fallen for Ronaldo.
Ronaldo. Ve gol!
And a goal to delight the fans.
Ronaldo gene attı.
Just what they were hoping for.
Bu bölümün adamı Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Vay. Güzel bir gol sevinci yaşattı bize.
Well, here's the goal again.
Şimdi nasıl attığımızı izleyelim.
And what a wonderfully weighted pass this is. And then through on goal, he just goes for power and smashes it past the keeper.
İşte budur.
There's no stopping that.
Bu adam bir gol attı ya.
What a great finish.
Well, Portugal with the ball again.
Bernardo Silva. Ronaldo.
Oh, what an opportunity.
Cristiano Ronaldo gidiyor. Cristiano Ronaldo gidiyor.
The save was a good one.
Cristiano Ronaldo gidiyor dedim ama kayış tuttu orada.
Not giving him a moment's peace.
Top şimdi bize Bruno Fernandes.
And he did well to cut it out.
Durum 12-0 oldu.
This might be ideal for the counter. Well, that break looked so promising, but nothing coming from it. Well, that's wonderful attacking play.
Pahinha Allah. Top şimdi bizde. Joao Felix. Ya bana faul yaptınız orada ama ya.
Well, they have the advantage. That's good refereeing. Joao Felix.
Bana faul saymadı galiba.
Strong tackle from Kasia.
Joao Felix'in yaptığı. Moda askası faul salacaktı. Ah, top şimdi bende.
Oh, great attacking play.
Pahinha.
Well, that is high-level goalkeeping.
Ayda. Gürcistan kalecisi valla güzel kurtardı.
Well, he's just pulled off a great save there. That's goalkeeping of the highest quality, I would say.
Pahinha kullansın.
Can he deliver it with accuracy?
Ayda.
Well, nothing comes of it.
Gürcistan güzel bir savunma yaptı ve Joao Felix şimdi top bizde. Bruno Fernandes.
Really bright-looking attack.
Bernardo Silva ve Ronaldo.
Bernardo Silva sliding it through.
Atamadı Ronaldo.
And he's gone for power. So close to finding the net.
Top dışarıda şimdi. Gürcistan kullanacak.
Intense pressure.
90. dakikaya girdik.
So 2 minutes of stoppage time here.
Pahinha, Rafael,
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo. Ayda. Orada da beni düşürdüler. Ve maç 12-0 bitti.
And the final whistle here. A real sense of feel-good in the Portuguese camp on the back of this victory, Stuart.
Geçen bölümkü skor rekorunu kıramadık ama olsun.
You're absolutely right, Derek. Their attacking play was
Bu bölüm Ronaldo çok güzel goller attı.
Nice weight on.
Gerçekten tebrik ediyorum kendisine. Vallahi ben oynadım daha doğrusu. Ronaldo'yu da ben oynadım. 12-0 yaptık arkadaşlar. Geçen bölümkü gibi fazla gol atamadık ama geçen bölüm gerçekten inanılmaz, yani rekoru kırdık arkadaşlar. Bu bölümde rekoru kıramadık ama olsun. Bence güzel oynadığımızı düşünüyorum arkadaşlar. Daha fazla EA FC 24'te Euro 24 bölümünün gelmesine görüşürüz. Euro 24 bölümü bizim arkadaşlar, bakalım bir sonraki bölümde Portekiz Slovenya maçında bakalım başımıza neler gelecek. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki EA FC 24 Euro 24 bölümlerinde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.